Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış'ın bugün gündem konusu tarım. Ee, biraz da tarım sigortasından bahsedeceğiz. Aslında bahsedeceğimiz konu çok net. Özellikle son dönemlerde, son günlerde çok ciddi Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde afetler yaşanıyor. Başta sel olmak üzere. Ee, yine görüntülerden gördüğümüz kadarıyla da birçok tarım arazisi sular altında kaldı. Ee, peki oluşan hasar nedir ve bu hasarın etkisi ne olacak? Bu hasar sigortalı mı? Bunları biraz anlatmak istiyoruz. Daha doğrusu afetlerin, son dönemde yaşadığımız afetlerin tarım üzerindeki etkisini konuşmak istiyoruz. Konuğumuz Tarsim Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tufan Özel bizlerle birlikte. Eminim sorularınız vardır. Arkadaşlarımız bize ulaşacağınız sosyal medya adreslerini ekranın altında ve yayın süresince verecekler. Varsa sorularınız iletebilirsiniz. Tarım sigortalı olanlar da sorabilirler, olmayanlar da sorabilirler. Önümüzdeki dönemde bu afetler devam edecek mi? Peki edecekse nasıl bir önlem alınması gerekiyor? Bunu da konuşmak istiyoruz efendim. Süremiz el verdiğince Bakış başlıyor. Evet efendim, Tarsim Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tufan Özel canlı yayın konuğumuz. Sayın Özel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Ee, nasıl herhalde çok yoğunsunuz diye tahmin ediyorum. Çünkü Türkiye'nin dört bir tarafında afetler var. Biz oradan başlayalım. Ee, çünkü bize de çok soru geliyor bu konuda. Ee, Şimdi biz yayına girmeden aslında biraz konuştuk. Tufan Bey dedi ki ya hani o gördüğünüz gibi değil bu işler. Yani bu daha çok şehirlerin merkezinde tarımsal. Çünkü şöyle bir endişe var insanlarda. Yani ciddi afet yaşanıyor. Sel baskını, su baskını. İşte görüntülere bakıyoruz. Tarım arazileri suların altında. Otomatik olarak insana diyor ki ya bu önümüzdeki dönem belli ki bir şekilde bize yansıyacak. Nedir? Nerelerde ağırlıklı hasar ihbarları alıyorsunuz? Hangi yerlerde daha yoğun bir hasar var? Siz sahadasınız, görüyorsunuz. Buyurun Tufan Bey.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle üreticilerimize geçmiş olsun. Tabii ki e, biz sürekli sahadayız. Her zaman şunu söylüyoruz. Aslında Nisan ayında başlar dolu sezonu ve yağışlar. E, Temmuz'a, Ağustos, e, Haziran, Temmuz arasında pik yapar, daha sonra düşerdi. Ama artık iklim değişikliği Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok artık fazla görülür oldu. Dolayısıyla artık selleri çok görüyoruz, dolu yağışlarını çok görüyoruz. Fırtınaları, hortumları çok görmeye başladık. Tabii ki son günlerde Samsun bölgesinde, Ankara'da yine kısmen Şanlıurfa bölgesinde, bölge, bölge, bölgesinde inanılmaz sel hasarlarını görüyoruz.
Ankara, evet.
Tabii ki sahadayız. Geçen hafta ilgili bölgelere gittik. Üreticilerimizi ziyaret ettik, eksperlerimizi gördük, paydaşlarımızı ziyaret ettik. E, Şunu gördük, e, aslında oluşan sel genellikle şehir merkezinde daha çok etkili olmuş. Yani yağan yağmur şehir merkezinde birikmiş.
Yani zaten ona şöyle diyorlar Tufan Hocam, e, şehir seli diyorlar buna.
Evet.
Aslında tabii benim de sormak istediğim tarımsal sel mi değil anladığım kadarıyla.
Evet, yani biz sahaya da indik, araziye gittik. E, oralarda tabii dolu yağışları çok olmuş. Mesela ilgili bölge Amasya, Çorum, e, Tokat bölgesi aslında Türkiye'de en fazla dolu yağan bölge. Yani bizde biliyorsunuz A'dan Z'ye bir dolu haritamız, haritamız var. Fiyatları bu şekilde belirliyoruz. O bölgeler e, gerçekten dolu riski yüksek olan bölgeler. Evet, sel olmuş şehir merkezinde ama arazide sel şeyi vardı, hasarları vardı ama kısmen vardı ama ağırlıklı dolu hasarlarını gördük orada.
Şey, e, sigortalı değil mi bunların hepsi? Yani Tarsim kapsamında değil mi Tufan Bey?
Tabii şöyle söyleyeyim, evet bölgedeki bölge çok yoğun dolu yağış aldığı için üretici artık bilinçlenmiş. Mesela biz, bizim Tarsim biliyorsunuz bitkisel ürün sigortalarında yüzde yirmi iki nokta sekizi sigortalı genele baktığınız zaman.
Hı hı.
Ama ilgili bölgede bitkisel ürün sigortasına baktığımız zaman gerçekten Türkiye ortalamasının üzerinde olduğunu görüyorsunuz. Yani yüzde otuz beş, otuz altı, kırklara kadar dayanmış. Yine Amasya'da, Çorum'da öyle. Samsun biraz ortalamanın altında kalmış ama gerçekten sigortalılık oranı o bölgede e, ortalamaya göre bayağı bir yüksek.
Şeyi merak ettim. Siz mesela o e, bu işte Samsun'da, Ankara'da, birçok Ege'de, e, Karadeniz'in birçok bölgesinde bu sel. Oralarda sizlerin herhalde bir yapılaşma teşkilatınız, bölge müdürlükleriniz falan vardır değil mi? Yani onlar size merkezden, İstanbul'dan arayıp da oralara gitmiyorsunuz.
Tabii ki e, bizim genel müdürümüz biliyorsunuz İstanbul'da genel müdürlük ve genel müdürümüze bağlı on altı bölgemiz var.
Biliyorum.
Bu bölge müdürlüklerini oluştururken e, potansiyele baktık. Ç K S kaydındaki potansiyele baktık. Yani sigortalanabilir kısma baktık.
Hmm.
Ürün desenine baktık, bir de ulaşılabilirlik konusuna baktık. Bunlara değerlendirdikten sonra e, yaklaşık on altı bölge müdürlüğümüz oluştu. Ya şöyle düşünün, Adana'da bir bölge müdürlüğü var ama Van Adana'ya bağlı. Arası sekiz yüz kilometre. Bir hasar olsa mümkün değil gidip gelemezsiniz. Zaten on saat sürüyor.
Değil mi?
Trabzon'da bölge müdürlüğünüz olsa Sinop'a gideceğim deseniz beş yüz kilometre dört beş saatlik bir yolumuz var.
Doğru.
Dolayısıyla biz her bölgemize beş il bağladık ortalama. Hem ulaşılabilirlik daha kolay oluyor, hem bölgemizdeki personel çok efektif çalışıyor.
Dolayısıyla yani bütün hasarları anında müdahale edebiliyoruz.
Eksperlerle eksper, eksper gönderiyorsunuz değil mi? Bunlar da size bağlı eksperler herhalde bu sel hasarı da doluya.
Tabii ki ya şöyle söyleyelim. Evet evet aslında eksperler bağımsız. Ama hep dilimizde şey olmuş, eksperlerimiz diyoruz ama eksper tabii ki biz görevlendiriyoruz.
Evet, çünkü siz gönderiyorsunuz eksperi yani sonuçta.
Bunlar havuza bağlı, TOP ve hazineye bağlı eksperler.
Siz görevlendiriyorsunuz.
Normal elementer branşta neyse eksper, burada da aslında o şekilde bağımsız. Ama görevlendiren kısım Tarsim. Biz görevlendiriyoruz. Hı hı. Tabii her bölgemizde eksper sayımız yeterli şekilde var. Mesela bitkisel ürün sigortalarının dokuz yüz yetmiş altı civarında aktif eksper sayımız var. Hayvanat kısmında ise dokuz yüz yirmi yedi tane aktif veteriner hekimimiz var. Yani akılda kalması açısından iki bine yakın aktif eksperimiz var. Şu an hepsi sahada görev başında.
E, bölge temsilciliklerindekiler de herhalde eksper midir, ziraat mühendisi midir herhalde? Siz de normal insan, yani normal bir e, işte işletme mezunu ya da hukukçu falan değildir herhalde.
Evet, böl
Siz de tarım alanında uzman olması gerekiyor çalışan.
tabii ki biz sigorta şirketi gibi aslında bizde de o birimler var. Yani hukuk birimimiz var, insan kaynakları var, kurumsal iletişim, kurumsal mimari, aktüerya, bu birimlerimiz var. Satın alma, muhasebe hepsi var. Ama bölgelerimizde şunu söyleyelim, yüzde seksen beşi ziraat mühendisi ve veteriner hekimler. Veteriner hekim sayısı biraz daha az. Her bölgede yok. Yani hayvancılığın olduğu bölgelerde veteriner hekim bulunduruyoruz ama bölge personeli yaklaşık on altı bölgede seksen personelimiz çalışıyor. Bunun yüzde seksen beşi ziraat mühendisi. Aynı zamanda bunlar eksper. Yani sahadan gelen kişiler. Sahayı çok iyi biliyorlar. Ee, bu tarafa, masanın bu tarafına geçtiler. Şimdi raporları kontrol ediyorlar. Eksperlerle beraber çalışıyorlar. Yani bu şekilde yürütüyoruz işlemlerimizi.
E, sel Tarsim'in kapsamı içinde olan bir afet midir Tufan Bey?
Evet. Tabii ki sel kapsam dahilindedir Tarsim'de.
Yani hepsini, bütün afetleri mi kapsıyor Tarsim, yoksa hani ayrı ayrı mesela hiç sel olmayan bir bölgede vardır. Orada da sel, sel teminatı almak biraz anlamsız mıdır?
Yok, paketin içerisinde sel teminatımız var.
Ha, hepsi var mıdır?
Tabii tabii var. O yüzden sel teminatı paket dahilinde hiçbir sıkıntı yok. Aslında biz Tarsim olarak bütün üreticinin alabileceği ana teminatların tamamı paket dahilinde.
Hmm.
İşte don teminatı isteğe bağlı. Birkaç tane bile teminatlar var. Onlar isteğe bağlı. Yoksa tamamı paket dahilinde veriyoruz ki üreticimiz mağdur olmasın.
Anladım. Şey, e, ne diyecektim? Şimdi sorular da gelmeye başlıyor. Sorulara geçmeden önce e, bütün bu teminatların, poliçelerin içinde bir devlet desteği var tahmin ediyorum, değil mi? Ne kadar? Yani değişiyor mu ürününe göre, bölgeye göre, hangisine göre?
Şöyle söyleyelim, e, tabii ki bazı bir defa bütün branşlarda, yani bitkisel, sera, hayvan hayatın branşların tamamında küçükbaş, büyükbaş, kümes, su ürünleri, arıda bir defa baz yüzde elli devlet desteği var. O kesin baz.
Ha, tüm şeylerde yüzde elli, primin yüzde ellisine devlet destek oluyor.
Tüm yüzde elli destek, yüzde ellisini devlet destek oluyor. Ama e, bazı riskler ve branşlar var. Bunlarda biraz daha e, farklı, farklı bir devlet desteği var. Mesela dolu don teminatında yüzde altmış yedi. Niye yüzde altmış yedi? Yani çünkü e, don teminatını çiçek döneminde veriyoruz.
Niye?
Meyvelerde veriyoruz çiçek döneminde.
Bazı ürünlerde de tomurcuk dönemine veriyoruz ve risk yüksek. Risk yüksek olunca fiyat yükseliyor. Fiyat yükselince üreticinin o poliçeye ulaşması, o teminata ulaşması biraz tabii zor oluyor. Devlet üreticilerimizin e, burada zorlanmaması için yüzde altmış yedisini devlet karşılıyor. E, biliyorsunuz e, kuraklık verim sigortasında ve gelir sigortasında da e, devlet desteği yüzde altmış.
Kuraklık artık yok değil mi? Yani gündemimizi çıkardık değil mi? Tarımsal kuraklığı gündemden çıktı, ben öyle anlıyorum.
Şimdi bu sene tabii ülkemiz inanılmaz bir yağış alıyor. Tüm Türkiye alıyor. E, bu yağışlarla beraber aslında e, gündemde yok. Çünkü ürün verimleri gayet yüksek. Evet, şu, ben hep şunu düşünüyorum. Ya kurak hiç yağış olmasın mı? Yoksa yağış olsun biraz sel falan olsun mu? Yani bu bir tercih gibi düşünüyorum ama yağışın olması en azından tarımda e, tabii ki hasarlar oluyor kısmen ama e, ürün de çok güzel oluyor.
Hangisi olsun tarım için?
Verim çok güzel oluyor. E, bugün de evet hasarlar oluyor ama verim gayet güzel şu an. Kuraklık olur mu? Kısmen belki bazı bölgelerde yaşanabilir.
E, toplam ödediğiniz hasar rakamı var mı bu, bu senenin altı ayında? Ne kadar bir? Bir de biraz da şeyden bahseder misiniz? Ya top, yani e, bitkisel üretimde yüzde yirmi iki nokta üçlük bir sigorta. Toplam bir sigorta ne kadar e, çiftçi sigortalıdır, nedir? Mesela bölgesel bazda yoğunluk var mıdır? E, yani yoksa eşit dağılım mıdır? Nedir? Biraz onları bahsedin istiyorum çünkü ben de merak ediyorum. Buyurun.
Evet, tabii e, bölgesel bazda homojen bir yapı Türkiye'de oluştu. Homojen bir yapımız var. E, bölgesel bazda tabii şimdi özellikle Karadeniz bölgesinde, e, Manisa böl- Manisa'da, işte Malatya bölgesinde inanılmaz hasarlar oluyor. Ya burada hasarlar yüksek. Hı hı. Dolayısıyla e, bu tip şeylerle karşılaşıyoruz. E, ama işte e, sigortalılık oranı yüzde yirmi iki nokta sekiz demiştim e, bitkisel üründe.
Bu bitkisel üretim.
E, ve e, son altı aya baktım.
Ya sigortalılık oranı yüzde yirmi iki nokta sekiz demek ne demek? Yani ekili alanların yüzde yirmi iki nokta sekiz.
Yani şöyle çiftçi kayıtlarına kayıtlı alanların e, şu an e, yirmi iki milyon dekarı sigortalı. Dolayısıyla onu ona oranladığım zaman yüzde yirmi iki nokta sekiz çıkıyor. Yani Ç K S, çünkü biz bizim ana şeyimiz Ç K S kaydı.
sekizine
Tabii ilk altı ayda şöyle söyleyeyim, ilk altı ayda biz bir nokta sekiz milyon poliçe yapmışız.
Hmm.
E, bunun dediğim gibi homojen bir dağılım var gerçekten Türkiye genelinde. E, bir nokta sekiz milyon e, poliçe adedi, yedi dokuz milyarlık sigor prim üretimine ulaşmışız. iki yüz kırk milyarda poliçe bedeli. Yani teminat, iki yüz kırk milyarlık bir teminatı karşılıyoruz şu an. Hayvan tarafında ise yedi buçuk milyon hayvan sigortalı durumda. E, tabii yirmi iki milyon dekarlık alan sigortalı. Şu ana kadar yaklaşık e, bir milyara yakın bir hasar ödemesi yaptık. E, evet, ciddi bir ödeme yaptık. üç nokta yedi milyarda muallamız var. E, işte yılın sonunda da yedi sekiz milyara ulaşmayı öngörüyoruz, öyle düşünüyoruz yani.
Tufan Bey, şimdi ben sizin söylemenizden de ve hani tespitlerimden de şunu anlıyorum. Önümüzdeki dönemlerde de bu afetler devam edecek. Yani en azından bir iki üç ay daha, değil mi?
Evet. Tabii tabii bu, evet dediğim gibi artık iklim değişikliğinde e, eskiden şey vardı işte Nisan ayı, Temmuz ayı dönemleri vardı.
Evet.
Şimdi öyle bir dönem kalmadı.
Bütün yayılmış, yayılıyor.
Tüm Türkiye'de her zaman her an dolu yağabilir. İşte gece yağmaz deniyordu, gece yağıyor. İşte Samsun'da gittik, e, Samsun'da sordum ne zaman yağdı diye, akşama doğru yağdı dediler. Çok büyük yağmış, ceviz büyük, büyüklüğünde yağmış. Yani bu sezon artık e, maalesef iklim değişikliği özellikle Türkiye'yi çok etkiledi. Ben her zaman, yani biz her zaman şunu söylüyoruz. Türkiye dolu ülkesi. Ve bu iklim değişikliğinin en fazla etkilenen ülkelerden bir tanesi. Bir İspanya, bir Türkiye. Dolayısıyla buradan e, üretimden gelir elde edecek üreticilere buradan seslenmek istiyorum. Yani mutlaka e, sigortalarını yaptırması lazım.
Bu aşamada yani bir sigortanın sezonu yok değil mi? Mesela hani şu anda da isteyen yaptırabiliyor mu? Belli başlı ürünlerde ya da bilmiyorum.
Ya son kabul tarihleri var ürün, ürün bazında. E, onları takip etsinler. Bizim sosyal medya hesaplarından zaten biz bunları yayınlıyoruz. E, web sayfamızdan yayınlıyoruz. Kendileri de web sayfamıza girip görebilirler. Açık, herkes görebilir. E, dolayısıyla her ürünün e, bir son kabul tarihi var. O kabul tarihinden sonra e, poliçeleri kabul etmiyoruz ama işte e, talep gelirse bölgeye gidiyoruz, inceleme yapıyoruz. Hasar olmadıysa yine bunu e, tabii sisteme dahil ediyoruz. Ya ben şunu söylemek istiyorum. Çok e, yeri gelmişken e, unutmadan söylemek istiyorum. Şimdi biz araç aldığımız zaman sıfır bir araç alıyoruz.
Hı hı.
Çıkmadan hemen kaskomuzu yaptırıyoruz.
Aynen öyle.
Niye? Ya yarın bir şey olur, bir çıkarken bir şey olur, kaza yaparım.
Evet.
O kadar biriktirdim, e, boşa gitmesin. Biz hep şunu söylüyoruz. Tohumu ya da ürünü tarlaya ektiğiniz, ektikten itibaren poliçenizi yaptırın. Çünkü ha Kasım ayında yaptırmışsın poliçe, ha Nisan ayında. Hiç prim farkı yok. Dolayısıyla çünkü oradan elde edeceğin gelirle ailenizi geçindireceksiniz, bir yılınızı geçirin, geç, bir yıl, belki bir yıl o elde ettiğiniz ürünü ya da vereceksiniz.
Tabii canım ya, geçim kaynağı.
Yani geçim kaynağı. Dolayısıyla aynı kaskoda olduğu gibi ürün ektiniz, poliçe yapacaksınız.
Peki. Şimdi çok soru var Tufan Bey ama bir tanesi ilgimi çekti. Onu size ileteyim. Diyor ki e, tarlamızın birinin olduğu bölgede dolu hasarı geçti. beş gün oldu. Bizim tahminimize göre yüzde on civarında zarar vermiş. Tarsim'e bildirmeli miyiz? Hasarsızlık indirimine etkisi olur mu?
Evet, güzel bir soru. Teşekkür ediyorum üreticimize. Ee, e, evet, yani biz de e, şunu söyleyeyim.
Evet, ismini yazmamış.
Hasarsızlık indirimlerimiz var. İlk yıl yüzde on, ikinci yıl yüzde yirmi, üçüncü yıl yüzde otuz.
Hı hı.
Ama e, bakın bunu ben sahada çok iyi gördüm ve biz tüm ekip dolaşıyoruz, görüyoruz bunları. Öyle üreticiler var ki aslında üreticilerin tamamı e, sabah akşam arazide olduğu için, bahçesinde, tarlasında olduğu için hasar olup olmadığını çok iyi biliyorlar.
Eksperden daha iyi bilen üreticilerimizi gördüm ben. Dolayısıyla bu üreticilere yani şunu söylemek istiyorum. Eğer hasarınız yoksa hasar ihbarına bulunmayın. Çünkü bir eksper gittiği zaman muafiyetin altında kalan bir hasar olması halinde eksper ya da sıfır, eksperin gittikten sonra eğer bir hasar görmüyorsa maalesef o hasarsız yüzde otuzda ise yüzde yirmiye düşüyor. yüzde yirmi ise yüzde ona düşüyor. Dolayısıyla boş yere bir yapılan bir ihbar kendisine zarar oluyor.
Hmm.
O yüzden e, başvurmasın.
Ya başvurmasın yani iş.
E, hep bunu söylüyoruz. Ya bunu görüyoruz. Mesela bir bölgede yapılan ihbarların yüzde altmışı yetmişi asılsız geldi. Yani hiç hasar gelmedi. Bu üreticiler üzülüyor.
Biz kontrol amacıyla çağırıyor eksperi.
Öyle olmaması lazım. Yani çünkü kendisi biliyor, kendisi bildiği için de hasar kaybediyor, kaybetmesin.
Öyle olunca da işte hasarı, hasarsızlık indirimini kaybediyor.
Çok önemli. Çünkü hep şey söyleyeceğim, yani insanların akılda kaldığı için söyleyeyim. Kaskoda kaza yaptığınız zaman küçük bir şeyde ya bildirmeyelim, delmeyelim diyorlar.
Doğru. Hasarsızlık indirim etkilenmiyor.
Bozulmasın diyorlar. Aynısı burada da var.
Aynı şey burada da var.
Lütfen buna üreticilerimiz dikkat etsinler.
Peki kaç dakikamız var bilmiyorum ama bu soru da bana ne kadar? Son üç dakikamız. Tamam, çok iyi. Bak bu soru bana çok ilginç geldi Tufan Bey. Bunu da sormadan edemeyeceğim. Diyor ki beş yüz metre üstümde olan tarla sahibi drone'la ot ilacı atıyormuş. Bu da bizim tarlayı etkiliyor. Tohumluk ayçiçek tarlaları kurumu kurudu bizimki diyor. Tarsim diyor bunu öder mi diyor sigorta yapılsa. Öder mi?
Yok, kapsamlı halinde değil.
Ama drone'la nasıl ilaç atılır?
Ya bir de şu var tabii, o drone atan ilaç mı etkiledi? E, niye etkiledi?
Hmm.
Onu bilmemiz lazım. Ama tabii bu Tarsim kapsamında maalesef değil.
Evet, buradan da onu şey yapmış olalım. Şimdi ee, rakamları da konuştuk. Ne bekliyorsunuz önümüzdeki üç ay bir dönemde? Hasarlar biraz daha artar mı?
Hasar, poliçe sayısı şu an tabii çeltiklerde yapılıyor.
Poliçe sayısı artar mı?
Ee, ayçiçeği poliçeleri yapılıyor, çeltikler yapılıyor. Ee, turunçgiller yapılacak önümüzde, zeytinler var. Hani aslında Tarsim'de Kasım ayında üretim sezonu başlıyor ve Mart ayına kadar yüzde altmış beş yetmiş poliçelerin yapılıyor.
Hmm.
Kalan yüzde otuzluk kısımda, yüzde otuz beşlik kısımda diğer aylarda yapılıyor. Ürünlerde size az evvel söyledim. Tabii ki burada e, yine biz e, ürünlerin birim fiyatı da çok artıyor biliyorsunuz. E, şu an dokuz milyarlık bir prim üretimine ulaştık. Yaklaşık e, ya aslında prim üretimi sigortalılıkla bağdaş, yani çok doğru olmaz belki onu karşılaştırmak ama e, sonuçta ürün bedeli artıyor, prim artıyor, prim bedeli artıyor.
Bu iyi bir şey mi?
Şu an yüzde yüzlük bir artış var. E, ama biz bunu on üç on dört bin lira milyar seviyesine çıkacağını düşünüyoruz. Yani dört beş milyar daha yazarız diye düşünüyoruz.
Her geçen sene artan artıyor olması lazım. Çünkü afetler arttıkça herhalde
Artıyor, evet. Afetler artıyor, hasar ödedikçe üretici görüyor. Ya komşusu yaptırmış, kendisi yaptırmamış, hasar almış, bunu görüyor. Biz zaten bizim ana görevlerimiz, görevlerimizden bir tanesi de bu sistemi her ücraya, her köşeye, her üreticiye ulaşmak. Bunu sağlamaya çalışıyoruz. Her üretici bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla e, Sigortalı oranı her geçen dönemde artıyor. Hedeflerimiz arasında zaten bu var. Yani şu an yüzde yirmi iki nokta sekiz ama bu yirmi beş, otuz ve kırka kadar gidecek.
Aslında daha geniş olması lazım, daha tabana yayılması lazım.
Evet, evet, evet.
Çünkü ben mesela bakıyorum, şimdi mesela bir izleyicimiz yazmış, Kastamonu Taşköprü'den sarımsak, sarımsak tarlası sigorta yazılmış ve arazisine dolu vurmuş.
Evet.
Sigortadan da parasını alacak yani otomatik.
Alacak. Yap.
Yani ee, bir başka da mesela bir başka izleyici de e, yine aynı şekilde sigorta yaptırmadığını ama dolu vurduğunu söylüyor. Bir dahaki sefere yaptıracak artık gibi gözüküyor değil mi yani?
Yaptırması lazım. Türkiye dolu ülkesi Noyan Bey. Yani Türkiye'de eğer bir üretim yapıyorsanız mutlaka ya, ya bunu yapılması lazım. Yani bunu yapmamak için bilmiyorum ne, ne olması lazım.
Bilmiyorum.
Çünkü geliri orada.
Çok zengin olacaksın herhalde.
Çok yani bunun başka bir izahı yok yani.
Zevk yani hobi için yapacaksın o işi.
Yani evet, başka bir izahı, evet, evet.
Hani sigorta yaptırmama gerek yok diyeceksin. Tufan Özel, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, Tarsim Genel Müdür Yardımcısı Sayın Tufan Özel canlı yayın konuğumuzdu. Sorularınızın bir kısmını ilettim. Biz geri kalanı Tarsim'e, Tufan Bey'e ileteceğiz. Onlar size birebir dönecekler. Onu da söyleyelim. Endişeye mal yok. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.